Şimdi bu okuyacağımız hadis-i şerif Beyhekî rivayet ediyor. Kim? Cabir İbni Abdullah Efendimiz, o da kimden? An racülün, bir adamda. İşte bu adamın ismi bir rivayet Eslem, Vakıdi'nin rivayetine göre ismi Yesar. Siyah, e, zenci, siyahi bir zat imiş. Bu çok mübarek bir olay bu da ya. Hayber'de e, harbe katıldı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le, sahabeyle beraber nihayet şehit edildi. E, İbn-i Seyyidin Nas, siyer sahibi çok büyük bir e, allamedir. O Hayber gazvesi bahsinde bu zattan bahsediyor. Şimdi bu adamın durumunda ne oldu? Eta geldi ki ben Nebiye sallallahu teala aleyhi ve selleme e, Efendimizin yanına geldi ve amene, iman etti. Kime bihi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman etti, Müslüman oldu ve ve e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve Resulullah'a gidiyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Neredeydi o zaman? Ala bazı husuni Hayber'e. Hayber'in kalelerinden birindeydi. Bazı biri, biri manasına. Ulemadan bazısı dedi mesela kitap. Kale bazul ulema. Kale bazul evliya. O bazı ekseriyete bir manası. Velilerden biri dedi. Anladım. Burada da Hayber kalelerinin bazısı. Bazı biri demek yani. Buna da çok yanlış manalar çıkıyor tabii tercümelerde. Ve ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala bazı husuni Hayber'a. Hayber'deki kalelerden birinin üzerindeydi. Yani Hayber'i fethetmek için e, gittiler ya. Allahu Ekber, haribet Hayber. Her şeyden büyük ancak Allah'tır. Hayber harap oldu. Yani ne demek? Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, iman etmedikleri için ve isyan ettikleri için ve fesat, ifsat yaptıkları için Hayber biliyorsun Yahudi kalelerinden biriydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu fethetmek üzere gitti. Kalenin çok güçlü bir kapısı vardı. Kapıyı biliyorsunuz Hazreti Ali Efendimiz ki boyu da çok uzun değil. Hazreti Ali Efendimiz boyu kısaydı. Ama Allah ona öyle güç vermişti ki e, kalenin kapısını söktü, kendisine kalkan yaptı. Normalde kaç adam taşıyamaz. Yani o da onun kerameti, Resulullah'ın mucizesi tabii. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. O arada e, kal'a, kal'a Arapça zaten. Şimdi Türkçe'de kale diyoruz. Kal'a, kal'atün yani aynla. Efendim tamam. Husun, husun çok kullanılmıyor yani. Hısın. Hısın kale demek o da. Kale kullanılıyor. E, ve kâne o zat, yani o işte adı e, Eslem veya Yeser olan, siyahi, zenci olan zat, yani herhalde Habeşlidir o bölgelerde o zaman. Habeşliler olur pek Afrika'dan oraya gelmeler pek duyulmamış yerlerde. Ee, olabilir tabii. Efriki doğru var. Benim hatta dua kitabımda var. Radıytü billahi rabben ve bil islam dinen hadisini rivayet eden sahabeden el İfriki diyor, yani Afrikalı diyor. O da var tabii. Şimdi aklıma geldi. O da sahih hadiste geçiyor. Afrika'dan da gelir tabii. Her yerden her yere gelir de. Habeşistan tarafı herhalde deniz yoluyla şey diyor, Yemen tarafına denizden geçtikleri için Yemen'den de Mekke'ye tabii gelmek, e, Mekke Medine'ye daha şey. Güzergah olduğu için.
En nihayetinde o zat siyahiydi. Ve kâne bulunuyordu fî ganemin, e, bir koyun sürüsü içinde bulunuyordu. Yer'a e, o tarıyordu. Yani çobanlık ediyordu. Ha o koyunlara. Kim için? Lehum, onlar için. Onlar kim lehum? Yani Hayber'in Yahudi milleti de o da orada çobanlık yapıyor yani. Yahudilerin koyunları var. Sürüleri var. Sürü kalenin içinde olmuyor biliyorsun. Kalelerin dışında oluyor. Ya, e, yayılıma açılıyorlar. Başına da işte kurt yemesin. O zaman aslan da var oralarda tabii. Şimdi o bölgelerde biraz aslan duyulmuyor ama hadis-i şeriflerde aslan oralarda zikrediliyor. İşte Hazreti Hamza aslan avcısıydı diye mesela o tabir boşuna değil. Ee, onun için ve kâne o zat bulunuyordu fî ganemin, bir koyun sürüsü içerisindeki yar'a o tarıyordu ha o koyunları yani çobanlık ediyordu onlara. Kim için? Lehum li ehli Hayber yani Hayber halkı için onların koyunlarına çobanlık ediyordu. Şimdi bu Müslüman oldu. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi onun e, işverenleri olan, patronları olan Hayber ehline savaşma. E bu da tabii kalenin dışında. Kaleyi zaten kilitlediler. E, ithalat, ihracat kesildi falan. İşte kale ne kadar direnecek, dayanacak. Çünkü dışarıdan e, mesela ona göre tabii stoğ vardır. İlla ki bu kaleler bunu düşünür ama kale niye yaptı o zaman? Hani e, giriş çıkış olmasa ben ne kadar e, suyum var veyahut da belki içinde kuyu vardır da işte ne kadar e, ne bileyim e, unum var, bilmem ekmeğim var, peynirim var, zeytinim var. Neyse gıdaları o zamanki. Ama stok da bitecek tabii. Biraz da vakit aldı yani kalenin fethi. Ondan sonra bu zat da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i e, sevdi. E, içinde e, iman, nuru, hidayet meyli belirdi ve geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem yanına e, Müslüman oldu. E, Müslüman oldu şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanları, onun da düşmanı. E, adamların koyunları da onun yanında. E şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, kaleyi fethettiğinde o koyunlar da sahipsiz olsaydı veya e, efendim işte onlardan biri, kafirlerden birinin olsaydı bütün o koyunlar ganimet olacaktı. Diğer mallar gibi. Ama e, bu şimdi önden geldi. Hem de Müslüman oldu. Şimdi Müslüman oldu ama mal onun değil, koyunlar onun değil ama e, şimdi bak ne kadar şuurlu ya. Ne kadar şuurlu. Zaten Allah kime İslam'ı nasip eder? Feraseti olana, aklını kullanana nasip eder. Bir insana biraz kafa çalışacak ya. Geldi dedi ki, fekale dedi, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü dedi. Fekeyfe şimdi nasıl olacak bil ganemi? Bu koyun sürüsü nasıl olacak? Yani keyfe ef'alu. O ef'alu gizli orada yani. Fekeyfe. Ee, nasıl ya yani ben ne, ne yapayım şimdi dedi. Keyfe li. Keyfe nasıl olacak li benim için? Bil ganemi. Bu koyun sürüsünü hakkında ne yapsam acaba dedi.
Anladın mı sen? Keyfe bil ganemi. Li olan da var, nüshalerde olmayan da var. Yani ne demek istedi? Ben şimdi Müslüman oldum. Fakat bu koyunlar benim mülküm değil. Ben işçiyim. Bu koyunlar bana emanet. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten bu e, bir fethi olacak, bize de bunlar ganimet olacak. Sen, tamam sen mesul değilsin. Buyurmadı. Görüyor musun? Çünkü neden? E şimdi o adam emanetçi, onu mesul etmemek için. Onu mesul etmemek için. Yani ahiret meselesi tabii. Dünyada kim ne soracak? Hayber zaten fethedildi, gitti. Onlar daha çobana mı bana e, bir şey soracak halleri kalmadı da. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Ahsib vücuhaha. Ahsib hasbaat. Hasba küçük taşlar böyle küçücük. Ahsib. İrmi bil hasba demek yani. Ah, ahsabeden. Ahsabe, hasba küçük çakıl taşlar ama çakıl taşı küçük yani küçücük böyle. Buyuruyor ki ahsib çakıl taşı at. Nereye? Vücuha. Onların yüzlerine. Koyunlar böyle. Koyun sürü. Küçücük dedi taşlar topla böyle. At böyle suratlarına doğru. Yani gidip de suratlarına gözünün içine at demedi. Yüzlerine doğru. Allah Allah. Sebepler alemindeyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl ki e, şeyde de yaptı ya, Mekke'den çıkarken hani müşrikler kapıda bekliyordu, onu göremediler. İşte ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden meselesi. İşte bir attı. Ondan sonra yüz kişi vardı. Hepsinin üzerine o tozdan bir tane düştü kafasının üstüne. Ve ayakta uyudular. Ayıldılar ondan sonra başlarına baktılar. Ya dedi bu kafamız hepimizin kafasına. Benim de var, o dedi benim de var. Nereden geldi bunlar ya, burada duruyoruz. Rüzgar yok, bir şey yok. İşte onun gibi yani. Bu mucize. O, koyunların yüzlerine doğru dedi şöyle. Küçük taşlardan böyle şöyle bir sert dedi yani. Ne olacak? Fe innallâh şüphesiz Allah seyüettiği muhakkak ödetecek, ödeyecek anke senden neyi emaneteke. Bu emanetinin zimmetinde olan koyunları sahiplerine senden taraf eda ettirecek. Yani ödettirecek. Yani ne demek? Yusuluha ve yüvelluha. Koyunları sahiplerine ulaştıracak. Hepsi bir kişinin değil ki. Hepsi farklı farklı kişilerin vermişler çobana. Onları Allah sahiplerine ulaştıracak. Hiçbiri de zayi olmayacak. Ve yeruddu döndürecek. Ha o koyunları ila ehliha ehline ya sahiplerine döndürecek. Onlara malik olanlara döndürecek. Böylece sen de onun zamanından yani ödeme şeyinden, mesuliyetinin uhdesinden, külfetinden sıyrılacaksın. Zaten o mübarek de şehit oldu.
Böylece fefale o zenci zat Yesar isimli veya Eslem isimli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğunu hemen yaptı. Aldı küçük böyle taşlar, çakıl taşlar böyle onlara doğru böyle bir serpti. Ee, onlara yön verdi yani. Ne oldu bunun üzerine? Fesarat seyretti. Sarat hiye ganem olduğu için hiye gidiyor, müennes oldu. Fesarat o koyun sürüsü yürümeye başladı. Fesarat yürüdü. Küllü şatin. Faili önündeymiş. Küllü şatin. Her bir koyun aynı tarafa gitmedi. Nereye gitti? Hatta dehalet girdi kimin yanına? İlahiliha. Kendi sahibinin yanına girdi. Ee, onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zenci olan sahabinin kalbini tatmin etmek ve yatıştırmak ve dünyada ahirette mesul olmayacaksın diye onu rahatlatmak için e, ona böyle buyurdu. Bu da çok büyük bir mucize oldu. Hangi koyun e, efendim önüne taş serpip de ondan sonra onlarca koyun hepsi başka bir yere gidiyor. Hiçbiri sahibini şaşırtmıyor. Sahibinin yanına gittiler ve kendi sahiplerinin yanına dahil oldular ve girdiler. İşte bu çoban, e, siyahi çoban, e, Hayber ehlinden birinin kölesiydi esasen. Ama diğerlerinin de koyunlarına çobanlık yapıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Hayber gazasına çıkınca bu zat da Yahudilerden e, bu haberi duydu. O Yahudilerden değil. Fakat e, işte böyle bir biri var, bize savaşmaya geliyor, tedbirimizi alalım bilmem ne bilmem ne. Tabii Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, benim diyor mucizelerimden biri diyor, bir aylık yoldan ismimi duyan düşman korkuya girer. Bu da Efendimiz'e verilen bazı hususiyetler diğer peygamberlere verilmemiş yani. Onun için nusurtu bir ru'bi mesirete şehrin Buhari hadisine geçer. Bir aylık mesafeden tabii o zamanki şeyle veya şimdi olsa aynı. Neyle gidersen git yani. Resulullah bu. Sallallahu aleyhi ve sellem ismimi duyanın korkuya e, kapılmasıyla yardım olundum. Mevla bana böyle özel bir yardım etti ki e, mesela e, bin kişiyle gidiyor. Karşı taraf yüz bin kişi. E, karşı taraf tire tire titriyor. İşte Bedir'de ne oldu? Kaç misli düşman. Sahabe-i kiramda bile oldu bu. E, sahabenin bulunduğu seriyelerde bile bu mucize devam etti yani. E, bu zat geldi, Müslüman oldu işte. Ondan sonra e, Ve o arada ona bir ok isabet etti. Ee, bazı rivayetlerde taş isabet etti ve şehit oldu. Çünkü e, harpteydiler. Yani işte ok atıyorlar, şey diyorlar, kalenin içinden sahabe-i kirama atıyorlar falan. O arada bu zat Müslüman oldu. Bir vakit namaz bile kılmadı. Hani bu çok meşhur bir şey. Bir vakit bile namaz kılmadan cennete giren sahabi kimdir? Yani başlık bu. Bu dakikanın başlığı bu olsun. Bu konunun başından beri. Bundan büyük başlık mı olur? Yani e, çünkü bir vakit namaz kılmadı ne demek? Nasip olmadı, vakit olmadı. Çünkü geldi Müslüman oldu. O anda farz olan ne? Cihat. Çünkü o anda hangi işteysen o. Şimdi cihat, kafirlerle harp var. Hemen harbe katıldı. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki bu e, zat cennetlik oldu ve onun yanında biliyorsunuz e, hurilerden iki huri gördü. E, bazı rivayetlerde de var. Önce hani güldü, sonra yüzünü döndü. Dediler ya Resulallah, şeyin cenazesinin yanına geldi. Dediler ya Resulallah önce niye güldünüz, sonra niye döndünüz? Buyurdu ki cennetteki makamını görünce, şehit olduğunu müjdesini alınca çok sevindim, güldüm. Sonra yanına cennette iki hurisi geldi. Bak da ceset yerde, toprağa gömülmemiş. Onun için el cennetü akrabu ilâ ahadikum min şirâkin alî ve nâr mislü. Cennet sizin birinize takunyasının kayışından daha yakın, cehennemde ona keza. Çünkü ne? Ayakkabının bağına eğilene kadar bile ölebilirsin. Ölür ölmez de ya cennette ya cehennemliksin. Bunun sırrı bu. Ee, onun için bu zat da böyle bir mucizeye şahit oldu.